Ağlama yarışması değil, bu bir bayılma yarışması değil. Bu bir tarz, bu bir moda yarışması. Neyse, kostümünü yorumlayayım. Eteğini biraz kaldırır mısın lütfen?
İndirsin, ne olur indirsin.
Bence de indirsin.
İn, in.
Ay günah, günah.
Bacak gör.
Buse, şu an jürinin karşısındasın, dikkatli ol.
İrem Hanım çok özür dilerim.
Ayakkabılarını hiç beğenmedim. Çantan hiç olmamış.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çantam yok ki İrem Hanım.
Olsaydı da olmazmış zaten. Tarz değilsin, üzgünüm.
Ama yani.
Buse'cim, bence çok güzel bir kadınsın.
Çok teşekkür ederim.
Yalnız bu elbise, bu saç olmuş mu? Olmamış. Ama ne kadar şanslısın ki benim Nişantaşı'nda salonum var. Dur ben bir el atayım sana.
Ha öyle mi diyorsunuz? Ay Kenan Bey bana dokunacak, inanamıyorum ya. İnanılmaz ya. Kısla çatladı patlar çatladı patlar Ceren. Pislik. Oh, İnşallah güzel model yaparsınız.
İnşallah.
Kenan, Buse'nin saçlarına profesyonel bir şekilde evet.
Ya inanamıyorum, Kenan Bey bana dokunuyor ya.
Acele etme, acele etme.
Ama Kenan Bey çok mu kestiniz acaba?
Aa, kesiyor.
Fazla mı kestiniz Kenan Bey?
Azıcık ucundan azıcık korkma.
Kesti, kesti, ne var canım?
Çok mu kestiniz Kenan Bey? Ne alaka ya?
Bir saniye daha bitmedi.
Çok güzel oldu. Çok. Çok güzel.
Çok güzel. Nasıl oldu? Nasıl oldu?
İşte şimdi tarzı.
Nasıl oldu?
Çok.
Göremiyorum ya. Nasıl oldu?
Şahtın şahbaz oldun.
Sen sus be. Pislik.
Şimdi bu elbiseye bu saç oldu. Unutma, Nişantaşı'nda salonum var. Tarsın.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun Kenan Bey.
Evet. Şukubella.
Ay içimi baydınız ayol. Aa, Buse, sen niye sürekli ağlayıp duruyorsun ha? Neden ağlayıp duruyorsun? Günah, günah. Aa, ne dedim ben şimdi ayol? Niye ağlıyorsun?
Gözüme şey kaçtı şu Bella.
Ay Buse, gözüne bir şey kaçmış gibi değil de içine cin kaçmış gibisin. <laughs>
Evet, isterseniz artık jüri kararlarını açıklasın.
Aa, kusura bakma canım. Bak kuşlarım kalkmıyorlar senin için. Bak. Bak. Tarz değilsin.
Ben açıkçası Kenan'ın dokunuşlarından sonra seni beğendim. Tulumun çok yakışmış tarzı.
Anlamıyor Allah'ın Yusuf'u ya. Allah'ın Yusuf'u. Anlamıyor ki.
Ben bir tek saçlarını beğendim ki onu da ben yaptım. O yüzden tabii ki tarsın.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Efendim yine anlaşılmaz bir şekilde iki yıldızı kaptın Buse. Haydi bakalım al hayrını gör, tepe tepe kullan. Seni yerine alalım.
Hayatım saçlarını al oradan,
Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim.
saçlarını al.
Şu Buse'nin postunu bir hayır kurumuna bağışlayabilir miyiz acaba?
Ay çok komik.
Sıradaki yarışmacımız Ceren. Ceren seni böyle alalım.
İstediğim yere gidiyorum. Hesap vereceğim ya.
Hayır Ceren'cim, programın formatı bu ya. Ben size soruyorum nereye gidiyorsun bu kıyafetle diye. Sen de bir yerinden sallayıp oraya gidiyorum, şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum gibi cevaplar veriyorsun.
Ha, o bapta. O zaman söylüyorum. Arkadaşlarla program yaptık. Gece karaoke'ye gidiyoruz.
Evet, bir karaoke barda arkadaşlarınla eğlenmeye gidiyorsun.
Aynen.
Peki, evet. Yorumları alacağım şimdi kızlar. Buse.
Bence saçları iğrenç, pantolon kostümün kusacağım. Tiksinç. Allah bin belanı vermesin senin. Pislik.
Çok teşekkür ederim Buse'cim.
Bakın bunu burada açıklamayacaktım fakat buna beni Ceren mecbur bıraktı. Artık açık o kadar çirkinleştik yani Övgü Hanım. Ceren dün programdan önce, program başlamadan arkada Şukubelli Hanım'la ilgili ileri geri konuşuyordu. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Senin yaptığın gerçekten çok büyük bir ayıp. Şu an benim kraliçemle, Şükübellam'la aramı bozmaya çalışıyorsun sen ya. Ne kadar ayıp, ne kadar tiksinç.
Ay günah kız.
Bir şey söyleyeceğim. Ha yalan mı söylüyorum ben ya? Sen bana yalancı mı diyorsun yani? Ha ben yalan söylüyorsam ne gülüyorsun be? Yalan söylüyorsam Gülsüm de yanımızdaydı. Gülsüm'e sorun o söylesin.
Peki Gülsüm, bu konuyla ilgili bir şey söyleyecek misin?
Sen hakikaten yılanmışsın be Buse. Ben Ceren'in yanındaydım hep. Öyle bir şey konuşulmadı. Utanmıyor musun ya iftira atmaya? Yılan!
Buse, Buse, Buse,
Bir şey söyleyeceğim.
Pis yılan.
Ha bir şey söyleyeceğim ya. Sen bana yılan mı diyorsun yani? Ha yılan mıyım ben ya?
Bayıl bayıl hemen bayıl.
Hay sen bana yılan, ben bir şey bunu hak edecek ne yaptım ya?
Bayıldı işte.
Buse.
Ya ne ya?
Duygusal bir kız. Evet, Buse, Buse. Kalkar mısın? Neden bayıldın? Niye ağlıyorsun?
Ne demek neden bayıldın? Ne demek neden bayıldın Öykü Hanım? Duyuyorsunuz bana yılan diyor ya!
Kalk oradan! Kalk oradan! Sabahtan beri zır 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 zır. Ona çamur at, buna çamur at. Aa! Allah'ım sabır ver. Neyse, hazır mısın Ceren? Alalım seni jürinin karşısına.
Ceren'cim sen bayağı kalıplı bir kadınsın.
Uzun yıllar voleybol, su tenisi,
Su tenisi yeni bir dal.